Yanmadan mümkün değil. O vicdanen yanmak. Ama vicdan yanması da basit şey değil.
Cenab-ı Hak abi şeytana sormuş yani niye Adem'e secde etmedin? İşte Hazreti Adem'e demiş niye benim emrimi dinlemedin yani elmayı yedin? Adem Aleyhisselam kafasını önüne eğmiş. Böyle mahcup bir edayla. Şeytan demiş ki beni sen azdırdın demiş abi.
Evet. Şeytan dedi ki beni sen azdırdın dedi. Adem ben nefsime uydum dedi. İnsan onun için kaliteli.
Hatasını kabul etti yani.
Hatasını kabul edince Allah tekrar koydu. Yani hata yapmaz değil. Hatanı kabul et. Yani tövbeye adım at. Allah gerisini getirecek.
Evet abi.
Yani o şey vardı ya, günahlar nisyan verir. Günahlar dediğimiz şey fiziksel boyutu vardır. Bir dinde bir çizgi, günah, yaz bir çizgi, öyle değil. Günah fiziksel boyutu şu. Baktığın şey celbediyorsun onun aynı ruhaniyetini. Yani benim sesimde ben yok muyum? Benim simamdan ben yok muyum? Benim kokuda ben yok muyum? İçki içenin teri de necistir. Büyük abdest, küçük abdestte insan yok mu? Taşınmıyor mu dışarıya? Ha, ben de bu ruhani şeyi yayıyorum. Bana baktığın anda ben sana aynen giriyorum. Ama bende neler varsa. Hayrın fazlaysa hayır, şerrin fazla şer. Onun için günah kebair, günah da nisyan verir. Günah realitedir, mahluktur, faildir. Giren şeyler yapıyor bunu.
Bu şekilde bakmak abi haram nazar nisyan veriyor. Hani demin barut dedik ya abi.
Ha.
Mesela şimdi buraya diyelim ki bir bomba atsan, sis bombası atsan. Burada birbirimizi görebilir miyiz? Göremezsin.
Yok muyuz?
Varız.
Peki bir tanesi çekse o dumanı sizi çökmüş. Yukarıdan baksa Allah Allah hiç kimse yok ya. Oysa dipte var. Ne zaman siz kalkarsa görür.
Senin içine girdiği zaman o karşı taraftan bu sefer geçmişe dair bir şey hatırlamıyorsun, şey yapmıyorsun. Ya da var olan şeyi bir de girdi ya abi demin dedi o geldi. Bak nasıl çıkacak bu dışarı, bak şimdi onu söylüyor, onu okuyayım abi.
Söylediğim şey ya 710-711 sözlerde.
Mesela abi külliyatta bir melaike var, bir de ruhaniyat var. Yani ikisi arasında fark ne, ben ona bir baktım da abi. Şimdi melaikenin vücudu haricleri var, bir mümessillik yaptığı bir mevcut var. Nazırlık yaptığı abi. Ruhaniyatta bu yok abi. Ruhaniyatın şey mesela cesedi var ama melaikenin de var. Onların nezaret ettiği bir varlık var. Ruhaniyetin ise nezaret ettiği varlık yok.
Evet.
Böyle çok büyük bir ruhaniyetse diyor kuşların kanatlarına girerler.
Doğru.
Fıtratı temaşa ederler diyor.
Çünkü ins, cin, melek, şeytan, ruhaniyat diyor. Ayrı bir kategoride kullanıyor.
Ruhaniyetin şeyi yok abi.
Evet.
Nezaret ettiği mevcut yok.
<coughs> Nedir o?
Melaikeler.
Ağzımızdan çıkan kelime ile ruhaniyet yaratılıyor. Menfi veya müsbet.
Melaike değil ama.
Değil. Hayli ise müekkeli değişiyor. Yaptığımız ameller ruhaniyat yaratılıyor. Bu birinci şıktı. Ruhaniyatın birinci nevi. İkinci nevi can cindir. Değil o. Dan, han, man, tam, test. Her birinden de 1000 tane var, 6000. Ayrı bir şey ya. O cunudullah diyoruz ya, Allah'ın askerleri. Bu ruhaniyattır yani.
Cunudu semavati vel ardiye.
Evet.
Evet. Şimdi bu şekilde abi dışarı çünkü geldi onun dışı
İlmi kelam alimlerini söyledi ya. Benim.
daha önce tefsiri demiri de var demişti zaten.
Ha? İlmi kelam alimidir ya Tefsir Demiri.
Ha.
Kaç ciltti ya? 60 cilt min tefsiri var. Tefsiri Demiri'de geçiyor bu. Şeyde de geçiyor. Mevlana'nın kitabında da gördüm.
Üstad tabi işte yani cinlerden böyle bir nev olduğu, onlardan önce de bir olduğu söylüyor yani.
Cinleri de bunun içine sayıyor şöyle.
Evet.
Can cinlerin çoğulu ya. Can, dan, han, man, tam, test. O can cinlerin çoğulu. Bir diğerini çıkarsan <laughs> ruhaniyat.
Abi özür dilerim, şurayı anlamadım ben. Ruhaniyatta bir şey yok diyorsunuz ama mesela Eyüp Sultan'a gittim, orada bir ruhaniyat var.
Var işte. Yani müekkel değil. O Eyüp Sultan müekkel var orada. Eyüp Sultan'ın amelleri, imanına, oradaki şahsiyeti, orada bir melekler var. Oradan sana yansıyan hale ruhaniyat diyorsun. Bir de Allah kokudan melek yaratıyor. Yaratmıyor mu? Ruhaniyet yaratıyor tabii. Koku sürünmüyor musun?
Evet.
Kokudan, pislerden şeyde yazıyor. 246 sözde de diyor. Mevadi şerire işte. Mümessiller ve sekene serva habise. Güzel şeylerin de erva aliye. İki yönü de var. Devam et abi.
Evet. Şimdi bu şekilde abi dışarı atılıyor. Çünkü bir bineğinin olması lazım.
Evet.
Dışarı hariçten geldi ya. O paketle gelmişti. Nasıl çıkacak dışarı? Bu şekilde yani fiziki olarak yani.
Seyrettiğimiz filmler haftada birkaç defa veya seyrettiğimiz şeyler haftada birkaç defa gusulle vücudu tahrip ederek o enerji çekip gidiyor. Peki seyrettiğimiz ne yaptı? Enerjiye dönüştü. Her seyrettiğiniz, duyduğunuz, kokladığınız, tad aldığınız, dokunduğunuz enerjidir. Enerji de bir şey yapılandırmadan kesinlikle gitmez. Ne yapar? Kendi enerjini seni tahrip edip gider. Birkaç defa mesela haftada gusül ettirir sana. O enerji paketi böyle çıkar ama tahrip ederek.
Bu abi
Dikkat edin, mermi böyle girer. Ufak bir delik açar göğüsten. Ufak. Çıkarken var ya böyle bir yara açar arkadan.